Kahramanmaraş depreminde koskoca bir şehir neredeyse yok oluyordu. Doğal kaynaklar da depremden zarar gördü. Maraş'ın doğal harikası Yeşilgöz obruğunun suyu depremle birlikte kurudu. Zamanla su tekrar yolunu buldu ama o eski halinden eser yok şimdi.
Depremden önce yemyeşildi.
Dünya harikası bir yer.
Depremden sonra çamura bulandı. Yeşilgöz kahverengiye döndü.
Yeraltı kaynaklarına da haliyle zarar veriyor.
Ne kaynağı ne de derinliği tam olarak biliniyor.
Derinliğinden veya suyun soğukluğundan dolayı tam derinliğini varıp derinliğine ulaşamadılar. 100-150 metre kadar indikleri söyleniyor. Derinliği bilinmeyen bir göz.
Burası Kahramanmaraş 12 Şubat ilçesi. Merkezi 60 kilometre uzaklıktaki Tekir Mahallesi'nde bulunan Yeşilgöz. Adı üzerinde yemyeşil olan bu obruk depremden sonra bu hale geldi.
3-4 gün suyumuzun akmamasına neden oldu.
Turistlerin, Maraşlıların gelip gördüğü, fotoğraf çektirdiği gizli cennetin deprem sonrası su kaynağı kurudu.
İçme suyumuzun geldiği yer.
Depremden sonra sadece Yeşilgöz kurumadı. Bölgedeki iki önemli su kaynağı Ardıç suyu ve meşhur Tekir alabalığının çıktığı Balıkgözü de tamamen kurudu. Hem de 4 gün boyunca. Çevredekiler tabloyu görünce büyük korku yaşadı.
4 günün sonrasında bu şekliyle her gün biraz daha açılarak bulanık bir şekilde akmaya devam ediyor.
Doğal kaynaklarda zarar gördü ama su tekrar yolunu buldu, akmaya başladı ama doğa harikası Yeşilgöz'ün eski halinden eser yok.
Şimdiki hali bile bizi olabildiğince mutlu ediyor.
Sık sık artçı sarsıntılar yaşandığı için Yeşilgöz bir türlü kendine özgü rengine dönemiyor.
Yeşil gözü yeşil mavi haliyle görmek ümit ediyoruz.